Selamlar arkadaşlar. Arkadaşlar bu şunu birlikte arkadaşlar Brawl Stars arkadaşlar şampiyonlar turnuvasına katıldık arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Yanlış demedim arkadaşlar. Arkadaşlar bunu arkadaşlar Brawl Stars'ta şampiyonlar turnuvası oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar ama başlayalım. İsterseniz ilk maçımız nereye atalım arkadaşlar? Bu arada son arkadaşlar ikinci hesabımızdayız. İlk arkadaşlar bir laf atalım. Yeni çıkmış lafımızı da atalım arkadaşlar. Sesini komple açalım da. Evet arkadaşlar kazanmış ya, bunu kazanmış. Evet tamam arkadaşlar. Arkadaşlar kazanamazsak kaybedersek ikinci hesabımıza döneriz yani. Sıkıntı yok. Çok iyi oynamam lazım. El Primo ne yapıyorsun? Var mısın? Evet arkadaşlar şöyle. Hadi bir tane daha kilimiz gitti. O benim. Arkadaşlar ölmesi lazımdı onun. Nasıl ölmez ya? Dur onu vuracağım. Arkadaşlar vuramadım arkadaşlar. Ya arkadaş nasıl vuramıyorum ya? Neyse. Ölmesin. Çok önemlisin bizim için. Ölme. Tamam mı? Duydun mu beni? Arkadaşlar. Aa, ofisimiz de yani komutanımız da. Hayır hayır hayır. Oh. Lan ne yapıyor bu? Tamam. Ona teşekkür bastık da arkadaşlar. Onu öldürmem lazım. Ha? Ne? Arkadaşlar beş tane puan çıktı lan ondan. Oha arkadaşlar ya. Ölmem lazım. Hayır abi ölemem. Kafasına bir tane patlat. Abi orada yük var. O yük benim, o yük benim. Yükümü almam lazım. Aldım almış almış. Yani ben ölmem. Bak abi onu şuraya koydum. O şimdi iş yapacak bunu şuraya. Arkadaşlar hemen. Onu şu taktiğine benziyor ya. Ay Piper sen de. Aferin. Biz yük geçiyoruz. Ben öldü ya. Ben de ölmem lazım. Hayır öldüm. Arkadaşlar yenilemeyiz. Hayır olmaz. Yenilmeyeceğiz. Biz yenilmeyi hak etmedik. Arkadaşlar yenilebiliriz de bir anda hiç belli olmaz. Yok ya garanti biz. Bu maç bizde. Arkadaşlar kazandık. Çok güzel. Yani arkadaşlar ilk savaş kutumuzu açtık. Açalım. Ne gelecek? Hiçbir şey gelmedi. Arkadaşlar bu Arkadaşlar. Burada Joker taktiğini uygulamıyoruz. Biraz uyguladım. Arkadaşlar sekiz yüz sekiz efsane oranımız var. Yani çıkarmamız lazım bir efsane. Yoksa olmayacak arkadaşlar ama böyle. Hiç efsanemiz yoktu bu hesapta. Bu benim arkadaşlar ikinci hesabım bu arada. Benim kayıp hesabım da arkadaşlar. Kaybetmiştim bu hesabı arkadaşlar. Hacklenmiş ya. Ama bulduk arkadaşlar. Hemen bir. İşte arkadaşlar bu hesabı Avalaks. Bu hesap iki bin kupaydı arkadaşlar bulduğumuz. Düşünün ya. iki bin kupa. Arkadaşlar. İşte arkadaşlar hesap Supercell I D'ye kayıtlı, Supercell I D'sini falan unuttuk. Olmamış o yüzden. Supercell I D önemli arkadaşlar. Kaydedin hesabınızı yani sizin de. Kaydetmezseniz olmaz. Bakın bir de kostüm de veriyor. Bakalım şunu. Hı. Arkadaşlar evet. Şimdi hemen almamız gerekiyor şu Rosa'ya. Rosa! Gider misin başımdan? Pişt. Rosa beni duyuyor musun? Alo. Birader alo. Arkadaşlar. Arkadaşlar bu nasıl bir ya? Abi ölmemem lazım. Daha yeni aldım yükümü. Daha çok gencim. Tamam şuraya saklan. Şöyle yap. Eh, okey. Ben ölmem. En savarım var benim. Ha ha ha. Arkadaşlar bu köpek kumu ya galiba. Köpek kumu. Köpek kumu ne? Ama hiç beni hiç koymadı ya. Ya. Hı. Şunlara bak, şunlar çok önemli. Ama ben ölme sakın. Bütün her Amber'e bağlı. Amber ölürse şimdi ayva yiyeceğiz. Hayır ya, Amber öldü. Ölebiliriz arkadaşlar şu an. Yenilebiliriz her an, bir anda bir şey olabilir. Hem gebert abisinde. Hayır. He, tamam öldü ama Rusya'yı kesemedik arkadaşlar. Ama olsun yani, bir tane daha kutumuz oldu, güzel. Aslında şey niye gelmiyor ya? İşte şimdi oha bu rozetten verecek arkadaşlar bize. O yüzden hemen gidelim. Yani bir rozet verecekmiş bize. Arkadaşlar ondan sonra büyük ihtimal verdi. Kesin. Yani kadar yapabiliriz ki. Bir tane pipe var. Hayır. Arkadaşlar bu masa bence yenileceğiz ya. Arkadaşlar bir rozeti yani zaten ondan sonra bırakırız ya. Arkadaşlar büyük ihtimal. Maç yenilemeyiz abi. Hayır. Yenileceğiz. Baştan belli. Bella var. Takım da çok kötü ya. Adam Adam bana şey bırakıyordu ne güzel ya. Adam bana gidip oradan şey veriyordu. Ne güzel yükünü almama izin veriyordu. Bunlar yükünü de saklıyor. Köpek kumu. Aha bana geçti istedi köpek kumundan. Benim ya benle git başımdan ya. Bro peşli adam bak git YouTube'a. Ben de YouTube'um. Arkadaşlar zaten ben de yakında Bro Pass alacağım. Yani hesaptan peşimize alacağız. Abi bir git ya. Git. Bak koltuğla ayakta. Yükün olsun para geliyor. Daha bir yük olsun. Hı. Aferin öyle öl. Sakince öl bakalım. Ya Bece sen de öl. Hmm, şurada arkadaşlar. Aa, tamam çok güzel çok güzel. Geri geri geri. Geri gidiyoruz. Geri geri. Sakin. Sakin ol sakin sakin. Sakin. Arkadaşlar sakin olun. Ölebilir sana. Hiç belli olmaz. Ha tamam. Arkadaşlar çok dikkatli oynuyorum ya şu an. Ölürüm diye çok korkuyorum da. Arkadaşlar bir tane ödül şu an. Şimdi arkadaşlar. Çok korkuyorum abi ya. İyi ölürüz. Olmaz olmaz olmaz. Hadi. Hadi. Ve arkadaşlar rozetimiz oldu be. Sonunda. Hayallerim gerçek oldu. Bu hesaba rozet aldık. Heh, tamam. Arkadaşlar dur bir rozete bakalım mı ya? Dur nereden bakacağız? Aslında sohbetten bakacaktım da. Dur, hangi bölümümüzü ekleyeceğiz? Arkadaşlar ben like işaretini seviyorum. Neyse sevinmeyi de seviyorum. Aslında bunu da seviyorum. Üzülme. Arkadaşlar sinirlenme önemli. Üzülmenin yerine bir şey almak istiyorum ben. Aha ama Nitan şeyini aldım lan üzülmenin yerine. Ben yanlış aldım. Bir saniye. Ne yaptık lan? Ha, abi sadece bunları alabiliyorsun. Bunda farklı, bunda farklı. Eyvah ya. Çok kötü oldu arkadaşlar. Ben bunu da şimdi koyabilir miyim? Yok ya da boş ver ya, koyulmuyor. Arkadaşlar büyük kutuyu da alalım. Büyük kutu bizim için çok gerekli. Büyük kutu için feda. Evet arkadaşlar büyük kutu için şey yapalım. Şimdi arkadaşlar videomuz çok uzamasın diye zaten ben de bu maçtan sonra şey yaparım büyük ihtimal. Gerisini kesebilirim. Ben keserim diye düşünüyorum. Sadece kutu açarken yerde gösterelim. Yani öyle yapacağım diye. Ondan sonra arkadaşlar on beş dakika bir videosu. Premium'da arkadaşlar izin vermiyor. YouTube YouTube'un botu arkadaşlar izin vermediği için botu var arkadaşlar YouTube'un. İzin vermiyor arkadaşlar. İzin vermiyor YouTube.
Yüzün doğrulanma falan gerekiyormuş. Yüzün yani arkadaşlar. O kadar uzun video çekemeyiz. Bir de arkadaşlar o zaman çok zor. Yani çok zorlanır. Arkadaşlar tablet o yüzden olmaz. Şimdi arkadaşlar bir yandan da ben de soruları cevaplıyorum ya arkadaşlar. Bir yandan sizden gelen soruları cevaplıyorum. Cevaplıyor. Evet arkadaşlar ben şöyle. Ya bu maç bizde sandım da arkadaşlar, yok ya bizde değil, maçta yenileceğiz. Hayır yenilemeyiz. Hayır olmaz, yenilmeyeceğiz. Yenilmeyiz. Hayır. Olmaz. Arkadaşlar niye yeniliyoruz? Hayır. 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 Olmaz. Olmaz olmaz olmaz. Sakin. Sakin abi. Bak bende yük var. Sakin. Yüküm var benim. Ha. Ya ne yapıyor? Öldürürsek. Ha ha ha. Hani ölüyordum lan? Hani ne oldu? Ne oldu lan? Öldü arkadaşlar, geberteceğiz. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar ben korumam lazım ekibi. Aa ne oluyor? Arkadaşlar yenilmeyelim hadi ya. Hadi ya. Arkadaşlar yok bu maç bizim. Hemen şöyle yapalım da. Evet arkadaşlar. Maç, bu maç bizim oldu. Hadi büyük kutudan ne gelecek? Hadi. İki nasıl yazabiliyor? Oğlum şaka mısınız ya? Dur bir sonraki dur da şey. Ben arkadaşlar birazcık durayım ve arkadaşlar masa kazanırsam yani kutuyu açarken hemen geliyorum. Yani birazcık kutu açalım arkadaşlar. Video çok uzadı. Ben oradaki büyük kutuyu alıp hemen geliyorum. Arkadaşlar yapamadım ya. Büyük kutuya gidemedik. İki tane yenildim. Bir kez de yenildim diye arkadaşlar çok korkuyorum. Yine benim hemen arkadaşlar. İşte arkadaşlar. Yani arkadaşlar devam etmeyeceğim. Arkadaşlar şimdi videomuzu bitireceğiz ama arkadaşlar love like ne yapsın arkadaşlar? Ne yaptı? Ne yaptı? Dur şuradan mesaj'a bakalım arkadaşlar. Son bir kez bakacağım ya, şu nasılmış? İyiymiş. Bir like. Arkadaşlar videomuz bu kadar arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Ben de siz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar zaten bu videomuza yedi like gelirse çok ama çok mutlu olurum. otuz bir abone olduk arkadaşlar. otuz beş aboneye çok az kaldı. Hadi arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Görüşürüz.